Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Yeni bir haftaya sizler için hazırladığımız yepyeni haberlerle başlıyoruz. En güzel haberler ve yeni gelişmelerle az sonra karşınızda olacağız. Takvim yaprağımızdan hemen sonra başlarız. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1929 yılında bugün ilk tıp bayramının Haydarpaşa Tıp Fakültesi'nde kutlandığını görüyoruz. Ayrıca Engelliler ve Hemşireler Haftası'ndayız. Doğa takvimimiz ise 42. yağmurlarının sonuna geldiğimizi söylüyor bize. Özel arkadaşlarımız uçurtma şenliğinde doyasıya eğlendi. Muğla'nın Bodrum ilçesinde düzenlenen şenlik uçurtmaların birbirinden güzel renkleriyle boyandı. Hadi birer uçurtma da biz uçuralım. Rengarenk uçurtmalar tarihi değirmenlerin arasından gökyüzüne yükseldi. Bodrum'da bu yıl 6.sı düzenlenen uçurtma şenliğinde renkli görüntüler vardı. Ortakent Yaş Engelliler Okulu için yapılan şenlikte öğrenciler doyasıya eğlendi. Bizlere de bu güzel görüntüler kaldı tabii. Gülçin ablanız bugün Ahmet Yesevi İlköğretim Okulu'na giderek TÜBİTAK Bilim Fuarı'nın açılış gününe konuk oldu. Fuara katılan arkadaşlarımız birbirinden ilginç projeleriyle Gülçin ablanızı oldukça şaşırtmışlar. Söz şimdi Gülçin ablanızda ve mucit arkadaşlarınızda. Arkadaşlar haberi çok dikkatli izleyin. Belki de geleceğin ödüllü bilim adamlarına bakıyor olabilirsiniz.
Ahmet Yesevi Ortaokulu TÜBİTAK Bilim Fuarı'ndayız arkadaşlar. Arkadaşlarımın projelerini teker teker ekranlarınıza getireceğim. Şimdi ilk olarak sizin projeden başlayalım. Sizi biraz tanıyalım.
İsmim Havva, soy ismim Aktaş, 6B sınıfına gidiyorum.
İsmim Esma Nur, soyadım Ballıkaya. Ben de 6B sınıfına gidiyorum.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Hemen projenize geçelim. Çok güzel bir böyle dolu dolu bir ağaç görüyorum. Bu projenin ismi ne acaba?
Dallar kelime açtı.
Dallar kelime açtı. Ne demek, nasıl bir proje?
Dallar kelime açtı projemizde kelimelerin beynimizde daha uzun süreli kalabilmesi için böyle bir proje yapmak istedik.
Sizi kendi projenizden bir sınav yapayım mı, ne dersiniz?
Olur.
O zaman size bir soru soruyorum. Outdoor Games ne demek?
Dışarıda oynanan oyunlar demek.
Güzel sınavdan geçtiniz. Proje güzel olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer komşularınızla iletişiminiz daha güçlü hale gelsin istiyorsanız şimdi arkadaşlarımın yaptığı bu projeye kulak verin diyorum. Hemen senin ismini öğreneyim.
Ayşenur, ben 7. sınıf öğrencisiyim.
Ayşenur, bu proje nasıl bir proje?
Komşularımızla yaşlı teyzelerimiz olabiliyor, engelli arkadaşlarımız olabiliyor. Komşularımızla kapsamlı bir iş, komşularımızla yük taşıma esnasında kullanılabilir. Bu durum için yaptık. Engelli arkadaşlarımız karşıdan karşıya geçemiyor, merdivenleri kullanamıyorlar. Ama bu makara sistemi sayesinde bu işlerini görebilecekler.
Arkadaşlarımın projeleri bitmiyor. Tam 48 tane projeyle katılıyorlar bilim fuarına. Şimdi bir diğer projedeyim. Matematiği zevkli hale getiriyor muyuz?
Evet, getiriyoruz.
Nasıl getiriyoruz bunu?
Dart oyunuyla. Dart oyununda belirli bir çizgiden sonra dart oyununu atıyorsunuz. İç halka soruları artı 3 puan katı veriyor. Dış halka soruları da artı 2 puan katı veriyor.
Yani dart oynuyoruz. Aynı zamanda da attığımız sayıya göre de matematik soruları çözüyoruz. Eğlenerek matematik öğreniyoruz.
Evet, öyle öğreniyoruz.
O zaman ben bir tane atış yapayım.
Atabilirsiniz. Attığınız şu an iç halka şeyine girdi.
Güzel attım ama.
Evet, güzel attınız. Şurada iç halka sorularımız bulunmakta.
İç halkaya geldiği için iç halka sorularından alıyorum.
Evet, iç halka denklem ve cebirsel soruyoruz.
Hemen bir soru seçtim.
Evet, bu iç halka sorularımızdan. İç halka, eğer bunu doğru bilirseniz ikinci bir atışa sahip olursunuz. Hakkına sahip olursunuz.
Mehmetcan merhaba.
Merhaba.
Projeni göremiyorum.
Burada.
Enstrümanın projen senin yani. Peki ne yapıyorsun?
Bağlama çalacağım. Dura dura bir sel oldum erenler, bilmem söylasam mı, çalamasam mı, çalamasam mı?
Mehmetcan, ağzına sağlık, gerçekten beni de duygulandırdın. Ben gideyim biraz başka projeleri de gezeyim istersen. Sonra yine geleceğim.
Evet arkadaşlar, aslında haberimiz bitmiş değil. Birbirinden güzel projeler var ama ne yazık ki süremiz el vermediği için hepsini sizlerle paylaşamıyoruz. Haberin devamını yarın izleyeceğiz. Böyle projelerle bilimi günlük hayatımızla ilişkilendiren arkadaşlarımızı da canı gönülden tebrik ediyoruz. Unutmayalım ki birçok icat günlük hayatımızdaki ihtiyaçlardan kaynaklanıyor. Evet, şimdi bültenimize gülmece bir kısa filmle devam edelim. Bakalım internette izlenme rekorları kıran kısa filmimizde bugün neler oluyor?
Evet, sporcu dostumuzu tebrik ediyoruz arkadaşlar ve şimdiki durağımız yazı çoktan karşılamış Akdeniz'in sıcak şehri Mersin. Geleneksel çocuk oyunları Mersin'de yaşatılıyor. Düzenlenen şenlikte yarışan arkadaşlarımız renkli anlar da yaşadı. İşte geleneksel çocuk oyunları geliyor ekranlarınıza. Şenlikte mendil kapmacadan yağ satarım bal satarıma kadar geleneksel oyunlar oynayan arkadaşlarımız doyasıya eğlendiler. Kaçtılar, kovaladılar, hopladılar, zıpladılar. Evet, yarışma sonunda kazanansa her zamanki gibi dostluk oldu.
Babamla annem bir oynarmış. Hiç bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Öğretmenler öğretti bize. Çok iyi geçti ve Hancıoğlu da iyi oynadı. Onları da alkışlıyorum.
Evet, şimdi bir diğer sıcak şehrimiz Manisa'ya gidiyoruz. Manisalı arkadaşlarımız hem Türkçe hem İngilizce masal gösterisi yaptılar. Avrupa Birliği Comenius projesi kapsamında Demirci ilçesinde Kuyruklu Yıldız Masal Gecesi düzenlendi. İzliyoruz birlikte. Görüntüler Atatürk İlkokulu'ndaki Masal Gecesi'nden. Avrupa Birliği Comenius projesi kapsamında arkadaşlarımız Pamuk Prenses, Keloğlan, Pinokyo gibi masalları hem Türkçe hem de İngilizce olarak sahneledi. Atatürk İlkokulu'ndan 40 öğretmen ve öğrenci çeşitli ülkeleri ziyaret ederek projeyi yerinde inceleme fırsatı buldu. Demircili arkadaşlarımızın oyunu proje kapsamında İtalya'da da sahnelenecek. Gösteriden aileler de büyük keyif aldı.
Pek mümkün olmasaydı. Gitmek istiyorum bayağı.
Seyirciler çok eğlendi biz yaparken. Ailelerimiz katıldı. Herkes çok eğlendi yani. Seyirciler hep ayakta alkışladı bizi yani. Seyirciler yani sığmadı salona, taştı yani. Herkes çok mutlu oldu.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz ve sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış. Gelsin bakalım seçmece küpürler.
Ve ilk haberimizle başlıyoruz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı geleneksel oyunların öğrenilmesi ve kültür mirası olması için harekete geçti. Bakanlık ilk olarak Mangala'nın okullarda oynanması için çalışma başlattı. Düzenlenecek turnuvada her ilden bir öğrenci yarışacak. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Muğla'nın İztuzu plajının sembolü olan karetta karettalar suların erken ısınmasıyla sezondan 15 gün önce yumurtalarını bırakmaya başladı. Sevimli dostlarımız yumurtalarından çıkınca yine Haberin Olsun ekranlarında olacaklar. Ve son haberimiz Mustafa Kemal Üniversitesi Hatay'ın İskenderun ilçesinde karton tekne yarışması düzenlendi. Sadece karton ve koli bandı kullanılarak kayık yapan yarışmacıların çoğu yarışı tamamlayamadı.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var arkadaşlar. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atıyoruz birlikte. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle sohbet edeceğiz.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Bu haftaki konumuz.
Ve bu akşamki muhabirimiz İstanbul'dan olacak. Hattımızda şu anda Barış Can Ağıl var. Barış'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de gayet iyi geliyor. Peki hemen soralım, İstanbul'daki hava durumu nasıl? Bize anlatır mısın biraz havaları?
Çok değişken. Bazen yağmur yağıyor, bazen güneş çıkıyor, bazen de bulutlu oluyor.
Evet, çok doğru söylüyorsun Barış'cığım. 2 gün önce hava soğuktu ama bugün 30 derece olmuş. Ben de baktım. Güneşli bir hava vardı ama birden bulutlu oldu. Peki ne düşünüyorsun? Nasıl koruyalım sağlığımızı böyle değişken havalarda?
Montumuzu giymeliyiz. Her zaman yanımızda bulundurmalıyız. Şekilde şemsiyeyi bulundurmalıyız yanımızda.
Evet, çok doğru söylüyorsun. İstanbul'da yaşıyoruz. Havalar çok değişken. O yüzden de biraz daha dikkatli olmalıyız. Peki Barış'cığım, hemen haftanın konusuna geçelim. Bu hafta hemşireler haftası ve biz de sağlık konusunu işlemek istedik. Doktorlar, hemşireler, yani bütün sağlık çalışanları bizim için çok önemli. Sağlığımız da çok önemli tabii. Peki bunca çalışan olmasaydı bizim sağlığımız için nasıl olurdu? Ne yapardık?
Sağlığımız bozulurdu. Mesela bebekken aşı oluyorduk.
Evet.
Eğer hemşireler, doktorlar olmasaydı aşı olamazdık. Hiçbir hastalıktan korunamazdık.
Çok doğru söylüyorsun. Onlar bizim için çalışıyorlar. Peki Barış'cığım, şunu sormak istiyorum. Madem bizim için çok önemliler, eğer onlar olmasaydı tabii ki hastalıklarımız iyileşemezdik. Neden sence hastalandığımızda doktora gitmiyoruz? Böyle de bir kötü yaygınlaşmış bir alışkanlık da var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bazıları üşengeçlikten gitmiyor. Bazıları da doktorlardan korkabiliyor.
Evet, doğru söylüyorsun. İki sebep de gerçekten çok geçerli. Kimisi üşeniyor, gitmiyor. Ben kendi kendimi iyileştiririm diyor. Kimisi de korkuyor. Peki ne tavsiye edersin?
Doktor korkularını yenmeleri lazım. Üşenmemeleri lazım. Bazıları paralı hastaneler oluyor. Ondan dolayı gitmiyorlar.
Hı hı.
Yine de sağlığımız çok önemli. O yüzden gitmelerini öneriyorum.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun Barış'cığım. Teşekkür ediyorum yorumların için. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere diyorum Barış. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz. Ben tekrar ediyorum: haberinolsun@trt.net.tr ve bu akşam da sizlere canım kardeşimle iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.